Erkekler genellikle içgüdüsel olarak cinsel enerjileriyle hareket ederler. Bu enerji, onları motive eden, seçimlerini ve bağlılıklarını etkileyen en güçlü dürtülerden biridir. Bir erkeği size gerçekten bağlamak ve sizi hayatının merkezi haline getirmek için bu cinsel enerjiyi bilinçli bir şekilde yönetmek ve yönlendirmek çok güçlü bir stratejidir. Bu videoda size bir erkeğin cinsel enerjisini nasıl yönlendirerek onu size duygusal ve fiziksel anlamda nasıl bağımlı hale getirebileceğinizi adım adım anlatacağım. Bu yöntem manipülasyon değil, bir nevi enerjisel denge kurma sanatıdır. Çünkü erkekler sadece seks aramazlar. Aslında bir erkeğin en derininde arzulanmak, onaylanmak, rahat hissetmek ve bir kadının yanında kendisini güçlü hissetmek vardır. Cinsel enerji doğru bir şekilde yönlendirildiğinde bir erkeğin zihninde siz eşsiz bir konuma yerleşirsiniz. Cinsel enerjiyi anlamak temel prensipler. Erkekler biyolojik olarak cinsel açıdan daha görsel ve hızlı uyarılan varlıklardır. Ancak bu uyarılma her zaman derin bir bağ kurdukları anlamına gelmez. Bir erkeğin cinsel enerjisini size odaklamak için onun geçici arzusunu derin bir ihtiyaca dönüştürmelisiniz. Arzuyu uyanık tutun. Bir erkek sizinle ilgili bir gizemi çözmeye çalışırken sürekli bir zihinsel meşguliyet içinde olur. Ona her şeyi bir anda vermek yerine aşamalı bir şekilde yaklaşın. Cinsel gerilimi canlı tutmak, erkek beynini size sürekli odaklı hale getirir. Ulaşılmazlık ve ulaşılabilirlik dengesi. Sürekli erişilebilir olmak cazibenizi azaltır. Fakat tamamen uzak olmak da ilgiyi öldürür. Önemli olan bu dengeyi ustaca kurmak. Ona ulaşabileceğini hissettirin ama her zaman bir doz mesafe bırakın. Cinselliği sadece fiziksel bir eylem olarak görmeyin. Birçok kadın bir erkeğin kendisine bağlanmasını sadece yatakta yaşananlarla sağlamaya çalışır. Ancak asıl bağımlılık cinselliği bir zihinsel oyun haline getirdiğinizde oluşur. Zihinle başlayan cinsellik, onunla flört ederken, sohbet ederken, göz teması kurarken dahi bir cinsel enerji yaratabilirsiniz. Bu, onu sürekli zihinsel olarak sizi düşünür hale getirir. Beklentiyi yönetin. Her buluşmada fiziksel yakınlık yaşamak zorunda değilsiniz. Bazen küçük bir dokunuş ya da bir bakış bile bir erkeği günlerce sizi düşünmeye iter. Ona her zaman bir şeylerin devamının olabileceğini hissettirin ama hemen sunmayın. Enerjisel bağ kurmak. Bir erkeği size bağımlı kılmanın sırrı sadece fiziksel bağ değil, enerjisel bir bağ kurmaktır. Ortak enerji alanı yaratın. Birlikte geçirdiğiniz zamanlarda enerjinizi ona odaklayın. Onu gerçekten dinleyin, gözlerinin içine bakın. Bu, bilinçaltında bir biz algısı yaratır. Benzersizlik hissi verin. Erkekler bir kadının yanında kendilerini özel hissettiklerinde o kadına bağımlı olurlar. Onu gerçekten anlayan, onu yargılamayan ama sınırlarını da net çizen bir kadın modeli olun. Erkeğin cinsel enerjisini yükseltin ve yönlendirin.
Tutkulu ve yavaş yaklaşın. Seks sırasında ve günlük etkileşimlerde yavaş, tutkulu ve odaklı olun. Acelecilik erkek beyninde haz al ve çık mantığını tetikler. Ama yavaş ilerleyen, zevk almaya odaklanan bir kadın erkek için unutulmaz olur. Onun cinsel fantezilerini keşfedin. Her erkeğin içinde gizli kalan arzular vardır. Onu utandırmadan, yargılamadan bu fantezileri açığa çıkaracak bir güven ortamı yarattığınızda sizi hayatındaki özgür alan olarak görür. Bu da onu size bağımlı kılar. Duyusal uyarımlar. Sadece görsellik değil, dokunuş, koku ve ses de erkeklerin cinsel enerjilerini yönlendirir. Onun hoşlandığı parfümü kullanmak, ses tonunuzu bazen yumuşatmak, bazen hafif bir buyrukla sertleştirmek gibi küçük detaylar etkileyicidir. Kendi cinsel gücünüzü keşfedin. Erkekler kendinden emin ve kendi arzularının da farkında olan kadınlara bağımlı hale gelirler. Kendi cinsel enerjinizi baskılamayın, aksine sahiplenin. Vücudunuzla barışık olun. Seks sırasında çekingen ve utangaç davranmak, erkeğin enerjisini tam olarak size akıtmamasına neden olur. Özgüvenli bir beden dili, erkeğin arzusunu ve bağlılığını artırır. Zevk almaya odaklanın, erkeğe haz vermek değil, birlikte haz almak. Bu zihinsel değişim, erkeğin sizi sadece bir verici değil, bir ortak olarak konumlandırmasını sağlar. Arzuyu kontrol etmek ve yönlendirmek. Bir erkeğin arzusu size yöneldiğinde bu arzunun yönetimi tamamen sizde olmalıdır. Beklet ve yükselt. Onu en çok istediği anda hafif bir geri çekilme uygulayın. Bu, beyninde sizi daha çok istemesine neden olur. Fakat asla tamamen reddetmeyin, bu ilgisini söndürebilir. Kısa süreli geri çekilmeler onu daha çok tetikler. Zihin oyunları, küçük flört oyunları, merak uyandıran sözler ve kontrollü kıskandırmalar bir erkeğin enerjisini sürekli size yönlendirebilir. Ancak bu oyunlar aşırıya kaçmamalı ve erkeğin özgüvenini zedelememelidir. Bağımlılığı derinleştiren duygusal dokunuşlar. Bir erkeğin cinsel enerjisini yönlendirmek, onun fiziksel arzularını size odaklamakla başlar. Ancak onu gerçekten bağımlı yapmak için duygusal bağ gereklidir. Erkeğin arzularını yönlendiren bilinçaltı kodlar. Bir erkeğin bilinçaltında belirli kelimeler, davranışlar ve atmosferler onu cinsel ve duygusal olarak tetikler. Bu kodları çözmek sizi onun zihnine yerleştirir. Kelimelerle yönlendirme, ona özel isimler kullanın, bazen kulağına fısıldayarak ona hitap edin. Bu küçük ama sürekli tekrar eden detaylar erkeğin beyninde size dair özel bir yer açar. Ses tonunuzun gücü, erkekler ses tonuyla yönlendirilebilir. Bazen yumuşak, bazen biraz buyurgan bir ses tonu kullanmak, cinsel enerjisini yükseltir ve sizi kontrol eden ama huzur veren kadın kategorisine koyar.
Bilinçaltı dokunuşlar, elinizi kısa süreli ama hafifçe omzuna koymak, bacaklarına istemsizce dokunmak, onun beyninde sizi fiziksel olarak yakın ve sıcak biri olarak kodlar. Erkekte bağımlılık yaratan psikolojik ipuçları. Erkek psikolojisinde bazı özel durumlar bir kadına saplantı derecesinde bağlanmaya yol açar. Eksiklik yaratma. Ona zaman zaman küçük boşluklar yaratın. Her zaman müsait olmayın. Bazen planlarınız olsun, bazen sessizliğe çekilin. Erkekler eksik hissettiklerinde o boşluğu doldurmak için daha fazla bağlanırlar. Ona kendini kahraman hissettirme. Erkekler bir kadının hayatında kahraman rolünü üstlendiklerinde daha çok bağlanırlar. Ondan bir şeyler istemek, küçük yardımlar istemek, ona bir şey öğrettirmek bu kahramanlık hissini tetikler. Kıskanma noktası, dozunda ve kontrollü kıskançlık bir erkeği size daha sıkı bağlayabilir. Başka erkeklerden bahsetmek değil, hayatınızda başkalarının da ilgi alanında olduğunuzu hissettirmek onu tetikleyen bir unsurdur. Cinsel enerjiyi günlük hayata yaymak. Bir erkeğin size olan cinsel çekimini sürekli canlı tutmak için cinsel enerjiyi sadece yatakta bırakmamak gerekir. Giyimle mesaj verin. Bazen sade, bazen hafif cesur seçimler yapın. Evde rahatken bile küçük detaylar, hafif bir dekolte, ince bir kumaş, erkek beyninde sürekli bir cinsel çağrışım yaratır. Kokularla oyun oynayın. Kullandığınız bir parfüm, erkek beyninde sizi her hatırladığında arzulamasına yol açar. Bilinçaltı tetikleyici bir koku, onu sizden başka birine yönelttiğinde bile sizi çağrıştırabilir. Anlık flörtler, gün içerisinde gönderdiğiniz kısa ama erotik mesajlar, bir anda yakaladığınız ve hafifçe dokunduğunuz anlar erkeğin beyninde sizi sürekli aktif tutar. Zihinsel tetikleyiciler, erkeği sürekli sizi düşünür hale getirmek. Bir erkeği size bağımlı hale getirmek için onun zihinsel alanına sık sık küçük, bilinçaltı ipuçları bırakmanız gerekir. Ortak şarkılar, birlikte özel bir şarkı belirlemek, erkek her o şarkıyı duyduğunda sizi hatırlamasını sağlar. Bu küçük ayrıntılar onun sizden kopamamasına yol açar. Ortak alanlar. Sizi hatırlatacak yerler yaratın. Buluşmalarınızı hep aynı kafede yapın, ona hediye ettiğiniz bir obje evinde sürekli gözünün önünde olsun. Bilinçaltı ifadeler. Onun size söylediği özel bir cümleyi sık sık tekrar edin. Bu, beyninde sizinle arasında güçlü bir bağ kurar. Kendinizi onun en güçlü bağlantısı haline getirin. Bir erkeğin hayatında duygusal, fiziksel, cinsel ve entelektüel olarak en güçlü bağı siz oluşturduğunuzda, o erkek sizden kolay kolay vazgeçemez. Onun güvenli alanı olun. Erkeğin tüm zayıf yönlerini kabul eden ama güçlü yanlarını da destekleyen bir kadın olmak, erkeğin size sonsuz bir bağlılık geliştirmesini sağlar. Onun tutkularını besleyin. Hayalini kurduğu bir işi desteklemek, hobilerini küçümsememek ve onun büyümesine katkı sağlamak, erkeği size bağlayan görünmez ipler yaratır.
Onunla kendi dilinizi yaratın. Küçük espriler, size özel terimler, birlikte kullandığınız gizli bir dil, erkek beyninde size ait özel bir yer açar. Cinsel enerjiyi yavaşlat ve yoğunlaştır. Birçok kadın hızlı cinsel temasların bir erkeği kendine bağlayacağını zanneder. Aslında erkekler en yoğun bağımlılığı yavaş ve derin temaslarda yaşarlar. Yavaşlatma taktiği, cinsel birliktelik sırasında temponuzu yavaşlatmak, dokunuşlarınızı derinleştirmek, erkeğin beyninde sizi unutulmaz yapar. Göz teması, seks sırasında göz teması kurmak, erkeğin kalbini ve beynini size kilitler. Sözlü iletişim, seks sırasında hafif fısıltılarla onun ne kadar özel olduğunu söylemek, duygusal ve fiziksel bağın aynı anda kurulmasını sağlar. Cinsel enerjiyi sürdürmenin sırları. Bir erkeğin cinsel enerjisini size odaklamak bir başlangıçtır. Ancak bu enerjiyi korumak ayrı bir sanattır. Sürekli yenilenme. Erkekler yeniliği sever. Arada farklı iç çamaşırları, farklı mekanlar veya ufak fantezilerle yenilik katmak ilgisini canlı tutar. Oyun alanı bırakma. Cinsellikte biraz kontrolü ona bırakmak, kendini güçlü hissetmesine ve cinsel enerjisini rahatça ifade etmesine izin vermek önemlidir. Sürpriz yaklaşımlar, beklenmedik anlarda küçük fiziksel yakınlaşmalar onu sürekli tetikte ve arzulu tutar. Erkeğin ego alanını doğru yönetmek. Bir erkeğin egosu onun size olan bağlılığını doğrudan etkiler.